Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Cevizlibağ semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimizde sizce dünya üzerinde bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük devrimci kim diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hadi bakalım. Sizce dünyanın en büyük devrimcisi kim?
İmamoğlu'dur şu an.
Devrimci.
Vallahi şu anda benim bildiğim Küba'nın yönetilen kişi var ama Türkiye'de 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 konuşursak
Devrimci.
Dünyanın en büyük devrimcisi kim?
Evet.
Muhammed Mustafa Peygamber Aleyhisselam.
Devrimci.
Bir Atatürk, bir de Che Guevara.
En büyük devrimcisi.
Evet.
Ee, tabii ki de Deniz Gezmiş.
Devrim.
Onu bilemem abi. Dünyanın en büyük devrimcisi.
Evet.
Vallahi onun hakkında bir şey diyemem.
Che Guevara.
Che Guevara.
Dünyanın en büyük devrimcisi e, bence bu ya bu soruda çok tartışılır ya, böyle bir, bir spesifik bir cevap veremem ama e, de,
Var mı benim aklımda kimsenin bir
ya değişim olarak de, ya daha doğrusu bunun teorik kurucusu olarak Marx bence. E, pratikte de Lenin.
Hazreti Muhammed.
Devrimci.
Bence
Zor mu oldu efendim? Kolay.
Valla yok şey değil yani, devrimci olarak ben şeyleri katmak istemiyorum böyle şeyler ama bence yani şu ana kadar en büyük devrim, devrim yapan Fidel Castro diyebilirim yani.
Lenin.
Yılmaz Güney. Dünyanın en büyük devrimcisi Yılmaz Güney abi.
Tayyip Erdoğan.
Hiçbir fikrim yok. Yani şu an e, bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim.
En büyük devrimcisi Tayyip Erdoğan.
evet.
Aa, bir şey yapamadı bunu.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Devrimci.
Che Guevara.
Devrimci.
Ben bilmiyorum, o tahsilim yok o kadar.
Devrim.
Hazreti Muhammed. Kesinlikle Mustafa Kemal Atatürk.
Bence Vladimir Lenin.
Dünyanın en büyük devrimcisi Kürtler.
Devrimci.
Devrimci olarak
evet.
Çok kişi var.
Bir tane.
Onu söylemek istemiyorum.
Atatürk.
Devrimci.
Bence gelecek nesil.
Yok, devrimci yapmış bir şey olması lazım. Gelecek nesil olmaz.
Söylemem.
Devrimci.
Vallahi devrimciler öldü hepsi. Eski devrimciler öldü.
Nasıl ölmüş de söyleyebilirsin.
Ha, ölmüş de.
Değil. Ölmüş de söyleyebilirsin.
Vallahi bilmiyorum kim. Yani ne desem.
Hazreti Muhammed dersin, Atatürk dersin, En büyük devrimci o.
Ya Hazreti Muhammed kurban. Ya Che Guevara en büyük devrimci oydu yani şimdi. Hazreti Muhammed Hazreti Muhammed devrimci, devrimci değildi.
Yok, en büyük devrimci Hazreti Muhammed. Devrimciydi.
Hazreti Muhammed İslamiyet'i birleştiren bir adamdı.
Mustafa Kemal Atatürk.
Efendim.
Deniz gezmişi var.
Benim için ilk öncelikli olarak Hazreti Muhammed. Ondan sonra Atatürk.
Vallahi bilmem.
Atatürk. Ee, Zeki Güver.
Mustafa Kemal Atatürk.
Devrimci.
Türkiye'de mi?
Dünyada. Yaşayan, ölen hiç fark etmez.
Bilemiyorum onu.
Devrimci.
Benim.
Nasıl devrimci? Ne yaptın?
Çalışıyorum, kazanıyorum, aileme bakıyorum, yeter bu. Devrimcilik bu.
En büyük devrimcisi kimdir biliyor musunuz? Yani İslamiyet konusunda mı diyorsunuz, siyasi görüşünde mi diyor?
Geliyorsa.
Yani aklıma ne geliyor? Peygamber efendiler. Ama e, siyasi olarak dersen ben Demirtaş'ı derim.
Kimse.
Ben.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.